Sultanım.
Ne oldu Hacı Ağa? Gece vaktine dolanıyorsun burada.
Valide Sultanımız sizi görmek istediler.
Hayır olsun.
Allah! Ya ne yapıyorsun? İki satırlık uykum vardı, o da gitti sayende.
Şşt! Sesini yükseltme Bülbül Ağa. Karşında koskoca baş haznedar var.
El kesesinden sultanım, develer olsun kurbanım. Daha düne kadar Safiye Sultanımıza canını feda ediyordun. Sonra Kösem Sultan, şimdi de Handan Sultan'a mı döndün?
Hepimiz bir pervaneyiz ağam. Ateş neredeyse orada dönüyoruz işte.
Vallahi Cennet Hatun, sen de bu hırs oldukça haşa huzurdan valide sultan olursun, onu da söyleyeyim. Of.
Eycan nerede? Kösem Sultanımızın yarınki işlerini haber edecekti.
Hamama gideceğim demişti.
Ay Allah'ım yahu. Gel.
Valide Sultanım.
Gel Kösem. Gel otur şöyle.
Başına gelenleri işittim. Geçmiş olsun diyeceğim. Lakin bunlara sen sebep oluyorsun.
Ben mi?
Bir sultanın yeri haremdir. Lakin sen her kafana estiğinde hünkâr oğlumdan izin alıp dışarı çıkıyorsun. Bu hem senin için tehlikeli hem de hanedanımızın itibarını zedeliyorsun.
Hangisi daha tehlikeli bilemiyorum sultanım. Dışarısı mı, içerisi mi?
Eğer haddini bilip kaidelere, usullere riayet edersen, valide sultana itaat edersen, harem sana cennet olur. Lakin senin hamurunda bunlar yok değil mi? Kimseye itaat etmezsin. Boyun eğmezsin.
Eğer bu bir kusursa, siz dahil herkes bu kusur sayesinde hayatta kaldı.
Aman yarabbim.
Aklından neler geçiyor biliyorum. Dervişe ve bana tuzak kurdun. Maksadın belli. İftira atıp ikimizden de kurtulmak istiyorsun. Lakin bunu başaramayacaksın. İzin vermeyeceğim.
Neden sizden kurtulmak isteyeyim ki? Ne tuzak kurmuşum?
Hatun!
Ne yaptın sen Eycan? Benim sabrımı zorlama Kösem. Seni son kez ikaz ediyorum. Benim sabrımı zorlama. Yalanlara, iftiralara başvuracaksan hiç acımam.
Neden bahsettiğinizi gerçekten anlamıyorum. Beni buraya tehdit etmek için mi çağırdınız? Ne yaptım bari onu söyleyin.
Sultanım, eyvahlar olsun. Hamamda hadise çıkmış. Eycan Hatun, cariyelerden birini öldürmüş. Kan deryasına dönmüş ortalık.
Sultanım. Eycan.
Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Kendi gelip saldırdı bana, mecbur kaldım. Ne olur kurtarın beni. Yardım edin bana ne olur.
Tamam, tamam. Tamam.
Eycan Hatun cevval çıktı sultanım. Elinden kurtulmuş.
Böylesi daha iyi oldu hacı. Böylece kimse bizi itham edemez. Eycan'a gelince suçu belli, cezası belli. Yarın sabah idam edin.
Sultanım, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Ne oluyor sana? Ne bu halin?
Ne olduğunu bal gibi biliyorsunuz. Böyle mi korkutacaksınız beni, böyle mi yıldıracaksınız?
Haddini bil, kiminle konuştuğunu unutma.
Hatun Eycan'ı öldürmeye çalışmış. Kızcağız kendini savunmuş sadece. Bu katili siz gönderdiniz değil mi? Cesaretiniz varsa bir dahakine bana gönderin.
Sen dairene dön Kösem.
Hünkârım,
Dairene dön Kösem.
Benimle oyun oynamayı kes artık.
oyun bitti sultanım. Derviş Paşa merhum padişahımızın katili.